DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
Arkadaşlar herkese merhabalar. DyorEX Kripto Para Borsası'ndan Zeynep. Ben yine sizlerle beraber bugün piyasaları değerlendiriyor olacağız. Oldukça fazla gündemimiz var. dört Nisan e, Salı gününde yine sizlerle beraberiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi öncelikle dün akşam saatlerinde iki tane büyük bomba bir haberimiz gerçekleşti. Birincisi, hatta birincisi bizim Dogecoin ama Dogecoin'i sonraya bırakalım. Hatta hemen bakalım. Dogecoin'i sonraya bırakmak olmaz bence. Ee, şimdi Dogecoin tarafında Elon Musk, dün söylemiştim ben yayında sizlere. Ee, Elon Musk'ın bir hamle yapmasına ihtiyacı var Dogecoin'in demiştim. Ve hamle yapmadığı sürece Dogecoin zayıf seyredecek arkadaşlar demiştim. Dünkü yayınımı hatırlıyorsanız. Ve akşam saatlerinde Twitter'ın o mavi uçan kuş logosunu Dogecoin olarak değiştirdi ve e, bunun sonrasında Dogecoin'de güzel fiyatlanmalar söz konusuydu. Evet, çok çok büyük fiyatlama değildi. E, bunu da şu an içerisinde biraz daha devam ettiriyor gibi. Ancak e, yüzde yirmi beşin üzerinde bir artış söz konusuydu. Dogecoin yatırımcıları, Dogecoin bekleyenler e, biraz sevindiler diyebiliriz ve Dogecoin CoinMarketCap'te Cardano'yu geride bırakarak yedinci en büyük kripto para birimi oldu diyelim. Ve bunun üzerine bir sürü tweetler atmaya başladı. Zaten dün e, bayağı güldük kendisine. İşte e, bazı tweetlerinde, yani mesela bu benim eski fotoğrafım tarzındaki şeyleri paylaşmıştı. O çok komikti. Bunun haricinde de e, çok eski bir konuşması, işte takipçisiyle konuşmasını e, bizlere paylaştı. Ve takipçisi önceden sadece Twitter al tarzında bir yorum yapmışken ve sonrasında da işte o fikri sanki gerçekten o adam ona vermişken ve bunu gerçekleştirmişken, yani Twitter üzerinde de böyle yine Dogecoin'i hareketlendirmesi ki en iyi yapabileceği şey buydu. Hep söyledik Twitter aldığından itibaren Dogecoin'i hareketlendirebilecek en iyi şey Twitter üzerinde onlara ona birkaç tane e, hak tanımak olacaktı diyebiliriz. Ve bunun neticesinde aslında Dogecoin tarafında hemen bakalım. E, CoinGlass verilerinden alınan bilgilere göre de e, geçtiğimiz gün, yani dün yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde e, normalden daha da fazla yirmi altı milyon dolarlık Dogecoin tasfiye edildi tarzında bir haber başlığımız vardı. Ve neticesinde baktığımızda zaten Dogecoin fiyatlamasını burada görüyoruz. Şuradaki muma göz atalım dilerseniz. Hemen bakalım. E, yirmi, yüzde yirmi beşin üzerinde bir artış söz konusuydu arkadaşlar. O yüzden gayet pozitifti. E, ve sıfır nokta sıfır nokta on elli bandına kadar yükseldi. Tabii ki şu anda o bandı hala koruyor sayılmaz. Sayılmıyor da zaten. Ancak bizim için güzel fiyatlamalardı.
Yani bu harekete ihtiyacımız vardı Dogecoin tarafında. Çünkü baktığınız zaman çok zayıf bir hareketlilik söz konusuydu. Biz yani iki ay öncesinde neredeyse işte sıfır nokta sıfır dokuz bandını görmüşüz. Yani Dogecoin'in bu hareketlenmesi oldukça güzeldi. Aslında dört saatlik e, periyotta baktığımız zaman bir formasyon da var gibi duruyor. O da bizi e, biraz daha mutlu etti gibi. Ya Dogecoin'in Elon Musk'tan dolayı ben birazcık daha spekülatif tarafından tedirgin olan taraftayım. Evet, Elon Musk çok büyük bir güç. E, dünya genelinde herkesin tanıdığı, bildiği bir güç. Ancak zaten Elon Musk'ın şu anda A B D ile birazcık başı dertte biliyorsunuz ki bu işte geçtiğimiz senelerde bu boğa sezonunda spekülasyon ve manipülasyon e, tavırlarıyla alakalı bir dava süreci vardı. Ancak onu reddetti. İşte ben sadece e, normal bilgi paylaşmaya çalışıyorum vesaire gibisinden böyle çocuk kandırır gibi hareketlerde bulundu. Tekrardan bir dava gelir mi Elon Musk tarafına? Bu birazcık para, yani e, merak konusu. İlerleyen zamanda neler olacak, neler bitecek zaten bunlara bakıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi bir de ikinci haberimize geçelim. Bu oldu. Twitter biraz kanlandı, canlandı. Sonrasında e, bu C Z olayı patlak verdi. Şimdi bir tane delinin biri ortaya spekülasyonist birinin e, hareketiyle beraber zaten. Şimdi C Z'nin Binance C E O'su globalde çok büyük bir borsa biliyorsunuz ki C Z'nin e, Interpol'le arandığıyla alakalı bir metin paylaşıldı. Bizlere bir tweet paylaşıldı ve bunun neticesinde de Bitcoin'de e, fiyatların ve hatta altcoin'lerde de fiyatların düştüğünü görüyoruz ki son zamanlarda bu C Z tarafı birazcık sıkıntılı biliyorsunuz ki. İşte A B D e, yani C F T C tarafıyla alakalı bir dava süreci söz konusu. Onun haricinde dün paylaşmıştım sizlere A B D'deki üç vatandaş C Z ve birkaç tane influencer tarafına, işte kripto influencer tarafına dava açtıklarını belirtmiştik sizlere ve e, birazcık o sıkıntıda her neyse bu tweetin sonrasında zaten C Z bu haberi yalanladı e, ve F U D haberleri başladı. İşte nereden nereye tarzında bir açıklama gerçekleştirdi ve en iyisiydi şu, ha, evet. Yani şöyle dedi genel itibariyle tweetlerine baktığımız zaman bu F U D haberlerden uzak duralım lütfen tarzında bir açıklama gerçekleştirdi. Evet, çok doğru, çok haklı. Ancak piyasanın böyle yani bu gibi haberlere biraz daha hemen kapılıp işlem yaptığı, aksiyon aldığı haber dönemlerindeyiz. O yüzden birazcık sıkıntı da e, ve yani haber yalan çıktı dediğimiz gibi e, C Z bunu yalanladı. Bitcoin rezervleri bir anda düştü. Özellikle Binance tarafında düştü. Ve Coinbase biliyorsunuz ki o da global bir borsa. Binance'de rezervler düşerken Coinbase'de hemen rezervler yükseldi gibi bir durum söz konusuydu. E, sonrasında da Coinbase bu düşüşün biraz daha devam etmemesi adında, adına U S D C ile Bitcoin'e destek vermeye karar verdi arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Evet, Bitcoin'de düşüşler gerçekleşti. En düşük olarak baktığımızda yirmi yedi bin iki yüz bandına kadar gerileyen bir Bitcoin söz konusuydu. yüzde birlik bir düşüş söz konusuydu. Ancak tekrardan bu haberin yalanlanmasıyla beraber yirmi sekiz bin dolar sınırına geri yükseldik biz Bitcoin'de. Ve bizim için zaten her zaman söylediğimiz gibi ki bayağı uzun bir süredir on yedi Mart tarihinden itibaren şurada dar bir bant aralığında sıkışık fiyat, fiyat seyrini sürdüren bir Bitcoin tarafı var. Bitcoin'in bizim beklediğimiz fiyat seviyeleri yirmi dokuz bin iki yüz seksen üç dolar bantları. O seviyelere gelene kadar biraz Bitcoin'de e, bu ve bunun gibi haberler, hatta piyasa zaten güllük gülistanlık olmadığını söyledim. A B D tarafındaki baskıların hala devam ettiğini söyleyebiliriz. O sebepten dolayı şu an içerisinde kısa vade içerisinde beklediğimiz otuz bin otuz iki bin dolar bandı gelir mi? Bunun için biraz daha pozitifliğe, pozitif havaya ihtiyacımız var ve A B D tarafındaki biraz sonra onlara da değiniyor olacağız yayın sonuna doğru. E, verilerin biraz daha enflasyon tarafından zayıflamasına ihtiyacımız var gibi arkadaşlar. E, bir de Binance tarafıyla alakalı bir haber gelişmemiz daha vardı arkadaşlar. Onları size hemen okuyayım. Şimdi Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu yani C F T C yirmi yedi Mart'ta biliyorsunuz ki Binance'e işte yasa dışı e, yani vergi kaçırma, işte yüksek gelir elde etme tarzında e, bir dava süreci başlattı ve bununla alakalı da Binance'ın zaten normal müşterileri aslında bu dava süreciyle beraber birazcık daha işkillendi ve Binance'den fonlarını çekmeye başladılar. Tabii ki oldukça fazla fonu olan yatırımcı var. Ancak şimdi kripto para borsası olan Binance'ın ticaret işlem hacmi, pazar hakimiyeti yani e, hem A B D tarafındaki emtia düzenleyicisinden gelen bir dava hem de sıfır komisyonlu ticaret durdurma kararının ardından son iki haftada pazar hakimiyeti Binance'in e, düştü arkadaşlar ve <clears throat> sadece e, C F T C davasından değil, işte ticari çiftleri ki biliyorsunuz Binance'in almış olduğu komisyonlar oldukça fazla. E, sona erdirme kararı nedeniyle de büyük ölçüde düştüğü görülüyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da Binance şu anda sıkıntılı bir süreçte. Coinbase de sıkıntılı bir süreçte. E, o sebepten dolayı A B D tarafındaki düzenleyici tarafının biraz daha baskın olmasına ihtiyacımız var. Bunu her zaman sizlere söylüyoruz. Şimdi Dogecoin'i de atlattık. Şimdi Ethereum tarafına gelelim. Ethereum tarafında yaklaşık sekiz gün sonra önemli bir güncelleme gerçekleşecek. Merge'den sonra en önemli olan güncellemelerden bir tanesi stake edilen, yani stake edilen Ethereum'lar, Ether'ler e, serbest kalacak ve insanlar o yani paralarını çekebilecekler diyebiliriz. Şimdi bir haber gelişmemize göre öncelikle şöyle bir detaylarına bakalım. E, Ethereum, Ethereum arşiv düğümü tüm tarihsel durumların e, bir arşivini oluşturmak için yapılmış bir e, hemen bakalım. E, yapılmış bir düğüm örneğidir. Yani düğümünün açıklamasını gerçekleştirmek olursa onu açıklayalım sizlere. Ek olarak da arşiv düğümlerinin teorik olarak sıfırdan inşa edilebilmeleri için blok doğrulamaya katılmaları gerekli değildir. Ancak çok daha fazla depolama kapasitesi gereklidir. Şimdi bu haber detayımıza geçtiğimiz zaman Ethereum ana ağ arşiv düğümünde e, hizmet tarafında arşiv nokta i o e, projenin başarılı olduğunu iddia ederek e, kapatılacağını söylüyor. O sebepten dolayı da dört Nisan tarihinde, yani bugün itibariyle üç yıldan daha fazla bir süredir geliştiriciler tarafından da işte öğrenciler ve araştırmacılar tarafından ücretsiz olarak e, hizmetin sunulduğu taraf sonlandırılıyor arkadaşlar. Bu staking öncesi, yani bu Shapella güncellemesi öncesinde biraz daha karmaşık hava yaratıyor diyebiliriz. Ethereum tarafında neler var? Onlara da bakalım isterseniz. E, bu arada dünkü haber gelişmelerimizin e, bir tanesi ben yayını yaptıktan sonra çıkmıştı tabii ki. Bunu da aktarmayı unuttum. Ethereum M E V botlarına yirmi beş milyon dolarlık saldırı gerçekleşmişti. Bunları da sizlere aktarmak isterim. Şimdi Ethereum'a göz atacak olursak Ethereum'da da düşük fiyata baktığımız zaman bin yedi yüz altmış sekiz dolara kadar geri çekilen bir Ethereum tarafı görüyoruz. Bitcoin gibi o da düşüşlere yenildi gibi bir durum söz konusuydu. Ancak tekrardan bizim için önemli bir bant olan bin yedi yüz seksen dört seksen beş doların üzerine çıkmış durumda ve şu anda bin sekiz yüz on üç dolar bandında seyrediyor. Yükselişlerin devam edebilmesi açısından bin sekiz yüz altmış doların aşılması ve nihayetinde bin dokuz yüz on beşli dolar bandının üzerine çıkması ve yolculuğunu iki bin dolarlara kadar yapmasını bekleyebiliriz. Ancak şu an içerisinde bu spekülatif havanın devam etmesiyle, A B D tarafındaki baskıların devam etmesiyle ve bir yandan dünya genelinde küresel piyasalarda oluşan böyle dengelerin alt üst olmasıyla beraber görebilir miyiz? İnsanlar çünkü çok fazla böyle buhran hali içerisindeler ve yatırımlarını hangi tarafa yapmaları gerektiği konusunda birazcık sıkıntı çekiyorlar diyebiliriz. O sebepten dolayı birazcık sıkıntı çekmeye de devam edecekler. Hem bu düzenleyiciler tarafına da girmişken zaten Japonya merkez düzenleyicisi tarafında birçok bank, yani borsaya, kripto para borsasına, aracı kuruma işte uyarılar gönderdi. O sebepten dolayı bir hani bu başlayan hava, A B D tarafında başlayan hava biraz daha devam edecek gibi duruyor arkadaşlar diyelim. Şimdi evet, S E C tarafına geçiyor. Şimdi S E C tarafı zaten anti kripto tarafını biraz daha sürdürüyordu ve bunu da biraz destekleme ihtiyaç duydu. Ve A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C biliyorsunuz ki kripto para savaşında biraz daha e, hoyratça davrandığını söyleyebiliriz. Şimdi bir tane eğitim içeriği oluşturuyorlar ve ücretsiz bir eğitim kaynakları ve bunu halka ücretsiz olarak sunacaklarını söylüyorlar. Yani finansal eğitimle biraz daha insanların okuryazarlığını vesairesini geliştirmeyi ve desteklemeyi planladıklarını söylediler. Ancak S E C Başkanı'nın yaptığı, yaptığı bir açıklamada bilgili bir yatırımcı olmak daha etkili bir yatırımcı olmaktır ve halka sunduğumuz birçok kaynaktan yararlanmaya teşvik ediyorum. Ve ayrıca kripto paralarla alakalı bu eğitim sürecinde dahil edilmeyeceğiyle ilgili bir söylem de söz konusu. Kripto varlık yatırımları veya hizmetleri sunanlar federal e, menkul kıymetler yasaları dahil olmak üzere geçerli yasalara uymuyor olabilir tarzında bir düşünceye sahip oldukları için kripto paralarla ilgili eğitim vermeyeceklerini söylediler. Oldukça saçma bir durum. Sen e, normal küresel piyasanın işte F X tarafının veya başka tarafın eğitimini veriyorsun. Geleceğe yönelik olarak bu eğitimden kaçınıyorsun. Yani çok büyük bir baskıcı bir e, hareket öncelikle. O yüzden aslında şaşırdık mı? Ama ne bileyim yani oradaki olan insanlara da birazcık mesela genç tarafında yapabileceği farklı şeyler varken işte S E C gibi bir kurumun e, vereceği eğitimden yararlanmak varken ya bunun önüne geçilmesi birazcık e, insanların e, daha böyle yani üzerinde baskı oluşturuyor diyebilirim son olarak. Bir de FedNow tarafı vardı. Bu yanlış hatırlamıyorsam Haziran ayında e, piyasaya sürülecekti. Şimdi bu FedNow'la alakalı <clears throat> e, dijital para birimi olan C B D C tarafıyla alakalı işte piyasaya sürmeye hazırlanıyorlar ve birçok analist ve yatırımcı tarafında işte potansiyel sonuçları yakından izlemeye davet ediyorlar diyebilirim. Şimdi e, kağıt para birimi ve dijital para birimi olan dolarla beraber işte değiştirmeyi hedefliyor bu FedNow tarafı. İşte bir yandan S E C'in bu durumunu görüyorsunuz. Bir yandan da e, yani ağza bir parmak bal çalmak gibi bir durum söz konusu. E, işte ülkeyi nakitsiz bir şekilde topluma biraz daha yaklaştırmayı hedefliyorlarmış. İşte dijital paralarla alakalı, dijital dolarla alakalı. Ee, ve şimdi Bitcoin, işte Ethereum gibi işte eşler arası bir ağ üzerinde çalışan, ondan sonra merkezi olmayan dijital varlıklarla alakalı zaten bu konuyu ve bu konsepti inceleyeceklerini söylediler. Yani birazcık karmaşık açıkçası. Ne yaptıklarını tam olarak çözemedim. Şimdi FedNow çıkarıyorlar ancak FedNow yani çok büyük bir hareket değil bence. Sadece böyle çıkartmak için çıkarıyorlar. Bir taraftan S E C'in yaptığı davranışlar gibi gibi şeyler. Ee, A B D'yi sadece uçuruma sürükler bence bu. Yani yeni dünyada bu adımın içerisinde A B D gibi bir hükümetin olmamaya direnmesi biraz daha onu kötü düşürür diye düşünüyorum. Bir de Solar tarafına bakalım. Şimdi biliyorsunuz ki Twitter'da böyle birkaç tane fenomeni takip ediyorsanız görürsünüz mutlaka. İşte S, E, S, E, S, X P. Konuşamadım. Ee, kısacası onu paylaşıyorlar hashtag'de zaten sürekli. Solar tarafında e, bu hafta içerisinde yüz yetmişlik bir, yüzde yüz yetmişlik bir artış söz konusuydu. Şimdi Solar ne derseniz zaten e, bakacak olursak Binance'in Temmuz iki bin yirmide aslında Swipe'ı satın almasından doğan bir altcoin diyebiliriz. Ve Ethereum ve Solana gibi devlerle rekabet etmeyi amaçlıyor ve merkezi olmayan enerji açısından da verimli ve topluluk merkezli bir blok zincire dönüştüğünü de biliyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi genel itibariyle çok fazla incelemek istemedim. Çünkü yükselen bir ürünü zaten e, tamamen yükselmiş bir ürünü son vagonda almak biraz bizim için risk doğurabilir. E, bu hafta içerisinde beklenmedik bir şekilde yüzde yüz yetmiş oranında artış gösterdi. Şimdi bunu Fibonacci düzeltmesiyle beraber inceliyoruz. Mesela yükselişlerin devam edebilmesi açısından biz hangi seviyelerde alabiliriz'i e, biraz daha kurcalayacağız arkadaşlar. Hatta şurada geçmişe bakalım. Evet. Şimdi bizim için zaten Fibonacci tarafında önemli olan birkaç tane seviye var. İşte burada gördüğünüz seviye, şu seviye ve sonrasında bu seviye. Bu seviyeye geldiği zaman küçük bir miktarda kısa vadeli ya da e, orta vadeli olarak alım yapılabilir diye düşünüyorum. E, ya da beklersiniz, zaten uzun süredir çok zayıf seyrediyor bu e, altcoin. Beklersiniz şu seviyeler işte sıfır nokta otuzlara geldiği zaman alırsınız. Ancak bu seviyeden zaten şu an almanıza yani hiç gerek yok. Bir, zaten ürün yükselmiş yükseleceği kadar siz de bu seviyelere girip hiç boşuna paranızı hiç etmeyin diye düşünüyorum. Ancak düşüş yönlü hareketlere baktığımızda öncelikle bunun aşağı yönlü kırılmasıyla beraber bizim bekleyeceğimiz seviye sıfır nokta altı yüz on sekize kadar gevşemesi olacaktır. Bu gevşemeyle beraber biz pozisyonumuzu kapatabiliriz. Tabii ki de kaldıraçsız olarak bu işlemleri yapmanızı tavsiye ederim ben sizlere. Ee, onun haricinde de yani yukarı yönlü hareketlerde zaten bunun üzerine çıktığı zaman, hatta şöyle bakalım. Evet, sıfır nokta iki yüz otuz altının üzerine çıktığı zaman bekleyeceğimiz seviyeler sıfır nokta doksan beş en son görmüş olduğu tepe noktalarından bir tanesi. Ve nihayetinde bir dolara kadar yükselmesini bekleyebiliriz. Zaten geçmişte yapmış olduğu fiyat aralığı bu şekilde. Ancak bunu seçmemin en önemli özelliklerinden bir tanesi de zaten dediğim gibi şu an içerisinde bu coin yüzde yüz yetmiş artmış. Ben de bu işleme gireyim, ben de alayım bundan biraz derseniz hata yaparsınız. Bu sebepten dolayı sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Onun altında da aslında Bitcoin ve altın korelasyonu diye bir şey var. Bu son zamanlarda bizim karşımıza çıktı. Normalde baktığın zaman Bitcoin riskli varlık, altın riskli varlık değil, güvenli bir liman. Ee, ama bunun bir korelasyonu var. Özellikle bu bankacılık krizinden sonra Bitcoin ile altın korelasyonu en yüksek zirvelere çıktı. Bir yıldan uzun bir süre içerisinde görmüş olduğu en yüksek seviyeydi. Ee, Şimdi yani bu al, yani altının yükselmesi evet okey, zaten Bitcoin'in de yükselmesi evet okey. Ama bu ikisinin korelasyonu bana birazcık böyle mantıksız geliyor gibi bir şey. Evet, ikisi de sarı altın gibi görünüyor. Belki o yüzden insanların aklında bu e, çağrıştırıyordur. Ve bunun dolayısıyla ben biraz daha spot altın tarafına, işte X A U S D paritesine bakmak istedim. Aslında çok söyleyebileceğimiz bir nokta yok. Şu anda bin dokuz yüz seksen bir dolar bandında seyrediyor. iki binler ve iki binlerin üzerine çıkması çok uzak değil arkadaşlar. O sebepten dolayı ve fiziki alıyorsanız gram altın tarafı, işte çeyrek altın, yarım altın, işte tam altın, hangisini alıyorsanız onu alıp kenarda tutabilirsiniz. Ancak şöyle bir şey, zaten güvenlik açısından hiçbir yani size getirisi olmayacaktır. Onu söylemek istiyorum. Yani biraz daha ülkemiz açısından düşündüğünüzde e, güvenliği ön planda tutmamız bizim için önemli. O yüzden gram altın tarafını çok fazla, yani fiziki altın tarafını çok fazla önermiyorum. Tabii ki de takı vesaire hariç. Onun haricinde ons altın tarafıyla alakalı tabii ki de işlem yapabilirsiniz ama dijital altında var. Pax Gold. Pax Gold'da işlem yaparsanız burada görmüş fiyatın aynısıyla zaten işlem yapıyorsunuz ki F X'te yaptığınız zaman, zaten bir aracı kurumda yaptığınız zaman çok büyük bir e, makas aralığı spread ödüyorsunuz öncelikle. Onun haricinde marjin ödüyorsunuz. E, swap ödüyorsunuz, özür dilerim. Swap ödüyorsunuz o işleminizi başka bir güne taşıdığınız zaman, ki bazı günler çarpı x çarpı üç oluyor bu swap e, oranı. Ve bunun neticesinde de aslında biraz daha fazla sizden para çıkmış oluyor. Ancak e, ki yani kurumsal bir işletmede yaptığınız zaman biliyorsunuz ki yani e, S P K lisanslı bir işletmede yaptığınız zaman bire on maksimum kaldıraç açabiliyorsunuz. Ancak spot al, yani dijital altın tarafına göz atacak olursak bizim için çok daha mantıklı gözüküyor. Çünkü başka bir güne taşıdığınız zaman swap ödemiyorsunuz. İşte komisyon oranı çok düşük. İstediğiniz zaman yirmi dört saat e, alıp satabiliyorsunuz. Bu gayet güzel. Bunu ben değerlendirmenizi rica ediyorum sizden. En azından mesela elinizde bulunan beş yüz liranıza bunu değerlendirirseniz e, kendiniz de biraz daha tecrübelenmiş olursunuz. Spot altın tarafında, yani altın tarafında bizim iki bin dolarların üzerine çıkmamız çok e, yani uzun bir vade almayacak gibi. Ancak birkaç tane handikap var. Bunları da sizinle paylaşıyor olacağım. Onlara da dikkat etmekte fayda olacaktır. Ancak altının bu seneki yükselişi bana devam edecek gibi geliyor. Ki A B D tarafındaki resesyon söylemleri hala gitmedi, bitmedi, tükenmedi. Yani bunu da dikkate almakta fayda var. Ee, çok fazla ara destek direnç noktası yok. Altın tarafında siz mesela işte bin dokuz yüz on dört bandına geriledi örneğin. Ya da bin sekiz yüzü, ya bin dokuz yüzü kırdı aşağı yönlü bin sekiz yüz elli, işte bin sekiz yüz seksenli banda kadar geri çekildi diye düşünüyoruz. O zaman bir miktar sepetimize eklememize, e, fayda olacaktır. Ya da şu noktalardan işte bin dokuz yüz elli dolar bandına kadar gevşediği zaman ki şu seviyelerde bizim için önemli olabi-, olabilir. bin dokuz yüz otuz altı otuz beş dolar bandı da önemli olabilir bizler için. Buradan da ben sepetimi ufak ufak eklerim. Ee, orta vadede bırakabilirim ya da ne zaman işte o, e, savaş zamanındaki görmüş olduğu seviyelere yükselir o zaman satabilirim. Yani benim için gayet mantıklı olur. Ki zaten bu seviyelere düşse işte sekiz Mart tarihinde geriledi biliyorsunuz ki bin sekiz yüz dolara kadar, o zamanlardaki yayınlarımızı hep söyledik. E, altın alın, altın alın, bu seviyeler kesinlikle bir alım seviyesi. O sebepten dolayı sizin için bir fırsat. Her kriz bir fırsat doğurur dedik. E, değerlendirile, değerlendirenlere hayırlı olsun diyelim. E, bir de şimdi Terra Luna olayı zaten hala devam ediyor. İşte bu e, kurucusuyla alakalı dava süreci devam ediyor gibi gibi söylemler e, söz konusuyken Güney Kore biraz daha işi sıkıya alıyor ve Güney Kore tarafındaki yetkililer Terra çalışanlarına bağlı yüz altmış milyon dolarlık e, varlığa el koyduğu e, haberini bizlerle paylaştılar. Bir senedir hala bu devam ediyor ve devam etmeye de etmeyi de sürdürecek arkadaşlar. Son olarak küresel piyasalar tarafına artık geçelim isterseniz. E, hatta şöyle notlarımı tekrardan açayım. Çünkü A B D tarafında burada birkaç tane söylemek istediğim, evet, konu söz konusuydu. Şimdi bakıyorum, bir dakikanızı alacağım. Tamam. Şimdi e, dün A B D tarafında hem Beyaz Saray'dan hem e, Yellen tarafından hem de Fed'in içerisinde olan bazı kişilerden çok fazla açıklamaya şahit olduk, maruz kaldık. Öncelikle Fed tarafında aslında bizim bu ay, e, bu hafta içerisinde bekleyeceğimiz veri e, zaten biliyorsunuz ki Cuma günü saat on beş otuzda alacağımız tarım dışı istihdam Mart ayına ilişkin ve işsizlik oranı olacak. Beklentiler iki yüz kırk bin olması yönünde tarım dışı istihdamın ve işsizlik oranının üç nokta altı ile sabit kalması yönünde. Dün zaten bunu değerlendirmiştik. Ancak Fed tarafında iş gücü piyasasının hala çok güçlü olduğuna dair birkaç tane belirti olduğunu açıkladılar. Bu sebepten dolayı da enflasyonu baskılamak, evet enflasyon düşüyor ama enflasyonu istediğimiz gibi baskılamak bizler için biraz daha zor olabilir tarzında açıklama yaptılar. Bir de biliyorsunuz ki OPEC Plus'la alakalı birkaç tane duyurumuz vardı. Hatta şuradan emtia tarafına gidelim. Aynen öyle. yetmiş doların altında geçtiğimiz hafta bir Brent petrol enerji tarafı vardı. Ancak şu anda baktığımızda seksen doların üzerinde ikisi de seyrediyor arkadaşlar. Şimdi OPEC Plus'ın zaten e, üretimde azaltma e, isteği vardı ve bunun kararını vermiş oldu. Joe Biden tarafı açıklama yaptı. OPEC bize kesintilerin e, herhangi bir negatifliğe yol açmayacağını ve bunun haricinde de düşünülen, korkulan tarafta herhangi bir küresel piyasalarda bir sorun gerçekleşmeyeceğini söyledi. Biz ısrar ettik. Bu kötü bir karar. İşte bunu derhal önüne geçin tarzında açıklama yaptı. Ancak OPEC Plus'tan da bize böyle bir dönüş geldi tarzında bir söylentisi vardı. Onun haricinde Yellen, Janet Yellen tarafında da OPEC Plus kesintisi anlamsız ve küresel büyüme için, bu enflasyon tarafı için e, oldukça olumsuz dedi. Ve Beyaz Saray'dan da aslında yapılan açıklamalarda e, kesintinin gereksiz olduğunu OPEC Plus'a belirttik. Yani A B D tarafı bu kesintinin gerçekleşmesini istemiyor. O sebepten dolayı biraz daha baskılayacak gibi görünüyor. Ancak e, bu baskı ne kadar sonuç verecek bunu önümüzdeki günlerde görüyor olacağız. Son olarak bir de enflasyon tarafına değinelim. Biliyorsunuz ki dün yurt içinde enflasyon kararını aldık ve e, enflasyonda söylediğimiz gibi düşüş beklentisi vardı ve düşüş gerçekleşti seçim öncesi. E, yüzde elli nokta elli bir seviyesine geriledi. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda bir günlük zaman dilimi içerisinde dört bin dokuz yüz sekiz puana kadar yükseldi. E, şimdi bizim için önemli bir destek noktası var. Zaten Borsa İstanbul bir ileri iki geri hareketini sürekli sürdürüyor. Seçime kadar da bu böyle devam edecek arkadaşlar. Destek noktası dört bin altı yüz yetmiş puan seviyesi olacaktır. Bu seviyelerin altını kırması halinde aslında bir satış baskısı yaratarak dört bin üç yüz puanlara kadar bizi götürecektir diyelim. Son olarak da yurt içinde e, hemen bakalım döviz tarafına. Dolar T L paritesi yükselmeye devam ediyor. İşte Euro dolar paritesi de artmaya devam ediyor gibi gibi şeyler var. Olan bizim para birimimize oluyor diyelim. E, şimdi bugünlük haber gelişmelerimiz bu kadardı arkadaşlar. Zaten güne dair bütün piyasayı elden geçirmeye çalıştık. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.